Demokratlar çok üzerine gelmişti ama hiç umursamıyor. Çünkü bunlar şu anda en şey zamanları, Trump'ın saldıracağı zamanlar. İleride bunlar başına problem olacaktır. Ama Bitcoin'i de işin içerisine alan bu haberin detayını okuduğunuz zaman hemen bir Bitcoin grafiğini de getirirsek all time high'ı bu haberle esasında yakalaması gerekirdi. Yani biz e, yüz binin altında alışlar çok düştü mü? Evet, bir miktar alınabilir, tutulabilir e, diyoruz e, Bitcoin için. Fakat bu haberin ardından da yüz bin seviyesini geçmedik, değil mi? Grafiğine baktığımız zaman e, yüz bin seviyesini e, geçemediğimizi görüyoruz. doksan altı bin seviyesine kadar falan yükseldi. Oradan tekrar bir geri çekildi. Bu e, habere rağmen gitmiyorsa Bitcoin, e, Bitcoin'de e, dikkatli olmak gerekir. E, çünkü riskli aktifler açısından Mart ayı çok zor bir ay. E, hem Amerikan hisse senetleri, hem e, Avrupa hisse senetleri, hem kripto para birimleri böyle hype'lara rağmen gidemiyorsa piyasada ciddi bir tedirginlik vardır. Onun için dikkatli olmak lazım. Burada altına ayrı bir e, yer açmak istiyorum.